Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü sunumuma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü sunumumda size detayıyla preposition'lar ve phrasal verb'ler konusunu anlatacağım. Preposition'lar edatlar, phrasal verb'ler ise deyimsel ifadeler. Arkadaşlar, yalnız konu bayağı bir uzun olduğu için bunu 4 bölümde ya da 5 bölümde Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, Part 5 diye anlatacağım size. Bugünkü Part 1 bölümümüzde genel preposition'lardan bahsedeceğim ve bunun öğrenim hayatınızda, sınavlarda, konuşurken, yazarken çok işinize yaradığını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, preposition'lar deyince aklımıza çok geniş kapsamlı bir sözcük grubu gelir. Bunların cümle içerisindeki işlevi cümlenin diğer ögeleri arasında, özellikle de isimler arasında bir bağlantı kurmaktır. Preposition'dan bir edattan sonra isim gelebilir, noun, pronoun zamir gelebilir, gerund yani isim fiil gelebilir ve bir noun clause yani isim cümlesi gelebilir. Preposition'dan sonra gelen isimler genelde yalın haldedir. Örneğin to James, James'e derken, on the table masanın üzerinde, on preposition örneğin. With my parents, ailemle. Dolayısıyla ile kelimesi ailenin önüne gelmiş. Pronoun ise object pronoun biçiminde kullanılır. Yani nasıl? To him, ona, on it, onun üzerinde, with them, onlarla. She's going to the cinema with the children. Çocuklarla sinemaya gidecek. They are very kind to us. Onlar bize karşı, bakın to'nun görevini gördünüz, e karşı oldu. Bize çok kibarlar. Is quite interested, çok ilgili. Devamında in aldı preposition, reading. Bu da bir gerund arkadaşlar. Gerund'dan önce geldi. I don't approve of what you did. Söylediğini, yaptığını onaylamıyorum. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Approve of aldı gördüğünüz gibi. Of'dan sonra bir noun clause yani isim cümlesi geldi. Birinci preposition'ımız at arkadaşlar. At saatlerle ve zamanda bir nokta belirten ifadelerde kullanılır. Demek ki saatlerle ve zaman içinde bir noktadan bahsederken. Örneğin 3 öğün yemek yiyoruz günde. At tea time, at breakfast, at lunch time, at dinner time. Bunların önünde D'de anlamında at'i kullanırız. Festivallerde, değil mi? Festivallarda. At Christmas, at Easter, Easter Paskalya biliyorsunuz. Ya da yılbaşında derken. Yaşlarda at 17, at the age of 17 gibi ifadeler şeklinde yaşlardan önce kullanılır. Diğer ifadeler ise örneğin at dawn, şafak vaktinde, at midday, öğle vaktinde, at midnight, gece yarısı vaktinde, at night, geceleyin, at noon, öğleleyin, at the weekend, hafta sonu, at the moment, şu anda, at present, şu anda, at the beginning of the year, yılın başında, At the end of the month, ayın sonunda. Arkadaşlar, at'ten sonra time kelimesi birçok kez kullanılır. Örneğin at that time, o vakitler. At the same time, aynı anda, yani aynı zamanda. At this time, bu vakitte. At this time next year, gelecek yıl bu vakitte gibi at'i kullanırız arkadaşlar. Yine insanların sıklıkla karıştırdığı at the end ile in the end arasındaki farktır. In the end demek finally, sonunda anlamı vardır. In the end, şuradaki bir örnekte görüyorsunuz. He had been out of town for months, aylardır şehir dışındaydı. But in the end, sonunda he came back. Finally he came back ile aynı şey. In the end, finally anlamında ve kendinden sonra başka bir isim gelemez. Arkadaşlar, at the end ise bir şeyin sonunda anlamını verir. Yani bir şeyin sonunda anlamı olduğu için devamında bir isim gelmesi gerekiyor. At the end of the month, ay sonunda. At the end of the week, hafta sonunda. At the end of the term, sömestr sonunda. I will be paid at the end of the week. Then I can write you a check. Hafta sonu param ödenecek. Daha sonra sana çek yazabilirim diyor. Weekend kelimesi sıklıkla İngilizce hocası olarak karşılaştığımız sorulardan bir tanesidir. Hocam diyor öğrenci, at the weekend mi diyeceğiz, on the weekend mi? American English'te on the weekend, British English'te, İngiliz İngilizcesinde ise at the weekend denir. So we usually go on a picnic at the weekend or on the weekend. Arkadaşlar, on preposition'ına geldik şimdi. Günlerle ve tarihlerle on kullanılır. On Monday, on Sunday, on Sundays, on weekdays. Bakın hafta içi günlerde on weekdays, hafta sonu deseydik at the weekend diyecektik. On Mary's birthday, Mary'nin doğum gününde, on Christmas Day, yılbaşı gününde, 25-26'sı oluyor Aralık. On the 12th of October, October'ın Ekim'in 12'sinde. On Monday morning, pazartesi sabah. On that date, o tarihte. On John's wedding day, John'un evlendiği günde diye birkaç örneğimiz var. In ise arkadaşlar daha uzun zaman dilimlerinde. Bakın az önce demiştim ki at genelde zaman içinde bir noktada. Ama in ise daha böyle nokta değil de daha geniş bir zaman dilimi. Örneğin aylarda in January, in December, years in 1988, in 1923, in the 1960s, 1960'larda, in summer, in the summer, in the spring, in the winter, böyle şeylerde, sezonlarda, mevsimlerde. Centuries and ages dediği yüzyıllar ve çağlarda arkadaşlar. In the 20th century, 20. yüzyılda, in the Middle Ages, Orta Çağ'da, in the morning, in the afternoon, in the evening, in the middle of the night.
Gecenin bir vaktinde, değil mi? Gece yarısı bir vakitte diye kullanılır. Morning, afternoon ve evening ifadeleriyle normalde in kullanılır. Yani in the morning, in the afternoon, in the evening. Fakat bu ifadeler bir gün ismiyle birlikte kullanılırsa preposition'ımız on olur bu defa. Yani aylar ve yıllarda in kullanılır. Ancak bu ifadeler de tıpkı morning, afternoon, evening gibi yanında bir gün varsa önüne mutlaka tarih ne olursa olsun gün varsa on gelmek zorunda. Örnekte gördüğünüz gibi. He was born in 1988. He was born in May. Bakın yıllarda in, aylarda in. Yine yıl ve ay beraber. He was born in May 1988. He was born on the 8th of May 1988. He was born on the 8th of May. Gördüğünüz gibi gün olduğu için yılda ayda olsa önünde on olmak zorunda. Günden dolayı. Birinin yaşını ifade ederken at the age of kullanılır. At the age of 5, he could speak Spanish fluently. 5 yaşında İspanyolcayı akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. Ancak kişinin yaşını kesin olarak bilmiyorsak, yani 30'unun başlarında, 30'unun ortalarında, 30'unun sonunda gibi ifadeler kullanırız. Bu da bizi in her ya da his 30s gibi ifadelere götürür. In her early 30s, 30 yaşlarının başlarında, in her mid 30s, 35 yaşlarında, bu 34, 35, 36 gibi, in her late 30s, 30'lu yaşların sonlarında. I don't think he is as old as he looks. Göründüğü kadar yaşlı olduğunu sanmıyorum. He must be, tipine bakarak söylüyoruz. He must be in his mid-50s. 50'sinin ortalarında olmalı. Next year, sorry, next, last ve this kelimeleri çok önemlidir arkadaşlar bu. Zaman zarflarıyla birlikte kullanıldığında, örneğin next week, last week, this week dediğimizde önlerinde asla ve asla in, on, at almazlar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yani next, last, this her zaman tek başına kullanılır. In'den sonra bir zaman dönemi, yani bir zaman periyodu alır. In 2 days, 2 gün sonra. In a few hours, birkaç saat sonra. In 3 years, birkaç yıl sonra. In a week, bir hafta sonra. Aynı ifadeleri, örneğin in 2 days'i farklı bir şekilde in 2 days time diye söyleyebiliriz ama day'den sonra, days'den sonra bir apostrof koymamız lazım. In 3 years time, 3 yıl sonra. In a week's time, bir hafta sonra. Önünde in olmasına rağmen çevirimiz burada içinde diye değil de genelde sonra diye çevrilir arkadaşlar bunlar.
Evet, for preposition'ına geldik. For süreç bildirir. For 5 days. For'un iki anlamı var. Biri süresince, diğeri ise den beri anlamı vardır. For 5 days, 5 gün boyunca, süresince ya da 5 günden beri. For 3 hours, for many centuries. During ise sırasında anlamı vardır. Sırasında. During the play, oyun esnasında. During the battle, gördüğünüz gibi savaş esnasında. During my stay in UK, Amerika, İngiltere'deki kaldığım süre boyunca gibi bir anlamı var arkadaşlar during'in. From genelde bilinen hali from to'dur. Şu tarihten şu tarihe, Ankara'dan İstanbul'a, from Istanbul to Ankara gibi. Ama zaman olduğunda bu İstanbul Ankara olduğunda from to tabii ki ama from 9 o'clock to 5 o'clock, from 9 o'clock till 5 o'clock, from 9 o'clock until 5 o'clock da olabilir. Örneklerde de görüyorsunuz. Arkadaşlar, diğer bir preposition'ımız between and kalıbı. İki şey arasında. Mutlaka iki şey olacak. Yani between 1990 and 2000. 1990 ile 2000 arasında. Between Monday and Friday. Friday ile Monday arasında. Diğer bir preposition'ımız towards arkadaşlar. Towards çok önemli bir preposition'dır. E doğru. Bir yönelim söz konusu. Towards the end of the week. Hafta sonuna doğru. Towards midnight. Gece yarısına doğru. Throughout arkadaşlar. Böyle bir süreç olması lazım. O süreç boyunca. Yani throughout the weekend. Hafta sonu boyunca. Throughout the summer. Yaz boyunca. Throughout the holiday. Tatil boyunca. After sonra anlamı var. After 1960, 1960'tan sonra, after 5 o'clock, after the weekend. After tomorrow, our school, sorry, our work should get easier. Yarından sonra işimiz hafiflemeli diyor. I drink six cups of tea throughout the day. Bakın bir süreç var. Gün boyunca 6 bardak çay içerim diyor. The rain started towards 10 o'clock. Yağmur 10'a doğru başladı. Evet. Before önce, before 1970, 70'ten önce, since'den beri, since 1980, since 5 o'clock, till until enceye kadar, till until Monday, till until 1985, by en geç enceye kadar bakın. Bu çok önemlidir. Hep by ile until karıştırılır. Until son dakikaya kadar bunu yapamazsın. By yine son dakikaya kadar bunu en geç yapamazsın. En geç son dakikaya kadar. Yani şöyle bir şey, birazdan bahsedeceğim.
Until ancak o saatte olabilir. By ise en geç o saatte ama ondan önce de olabilir. Bence çok önemli bir ayrımı öğrenmiş olduk. Bu iki kelime İngilizce'de çok önemlidir. Kullanımına dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, during ve while anlam olarak aynı şeyi ifade ederler. Fakat esnasında anlamında during'den sonra bir isim gelir. While'dan sonra bir clause yani bir cümle gelir. Subject verb gelir. Örneklerde çok belirgin. All of a sudden, aniden, I began to feel unwell during the party. Demek ki aniden parti esnasında kendimi kötü hissettim. Hissetmeye başladım. Suddenly, aniden, I began to feel unwell dedikten sonra bakın üstte during the party diyorum. Aşağıda ise while I was walking diyorum bakın. While'dan sonra cümle getirdim. Demek ki during'den sonra isim, while'dan sonra bir cümle. Arkadaşlar, until ve by az önce söyledim. Türkçedeki anlamı e kadar. Fakat farklı anlamlar ifade ederler. Until eylemin sözü edilen zamana kadar devam ettiğini ve o noktada bittiğini belirtir. Yani diyorum ki last night I studied until 11 p.m. Dün gece 11'e kadar çalıştım. Bakın 11'de bitti. Yani I stopped studying at 11 p.m. By ise eylemin en geç söz konusu zamanda gerçekleşeceğini ya da o ana kadar gerçekleşmiş olacağını ifade eder. Eylem belirtilen zamandan daha önce de bitebilir veya bitmiş de olabilir. I had finished all my homework by midnight. Demek istiyor ki gece yarısına kadar bütün ödevimi bitirmiştim. Gece yarısı gece 12. Belki de ben saat 11'de bitirmiştim. Bu çok belli değil. Ama deseydi ki I studied until midnight last night deseydi gece yarısına kadar çalıştım. Bu da bizi son dakika o saatte bıraktım anlamına gelirdi. Arkadaşlar az önce yine konuşmuştuk bunları. In, d da içinde, at bir nokta ifade eder, on üzerinde. In a city, biz az önce bunları genelde zaman için görmüştük. Şimdi yer olarak görelim. In a city, bir şehirde, in the west of Turkey, Türkiye'nin batısında, in the bedroom, in the water, in the sea diye kullanılır. Ama at ise bir nokta ifade eder. Zamanda da bir nokta, burada gördüğünüz gibi yerde de bir nokta. At home, evde, at school, okulda, at work, iş yerinde, at the cinema, sinemada, at the exhibition, sergide, at the party, at the meeting, at the front, at the end of the road gibi. Şimdi diyeceksiniz ki aslına bakacak olursak ikisi de bir nokta. Öyle değil arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü şehir arkadaşlar, örneğin şehir geniş bir yerdir. Şehrin içinde oluyorsunuz. Bir yerden bahsediyoruz. Ülkelerde, şehirlerde, köylerde in kullanılır. Ama Home dediğinizde evde. Evin neresinde belli değil bakın. Ev yeryüzünde bir nokta. Ama içinde deseydik, yatak odasında deseydik in the bedroom diyecek. Ama evin genel bir adı olduğu için, ev genel bir yerin adı olduğu için, okul da öyle. At school, sınıfta mı, kantinde mi, bahçede mi bilmiyoruz. Ama at school, orası at school. At work, bence bu farkı anladınız. At the cinema, sinemada diyor ama sinemanın neresinde? Lobide mi, ne bileyim işte salonda mı, yani in the toilet mi bilmiyoruz. Okay, on. On üzerinde. Değil mi arkadaşlar? Günlerde, aylarda filan günlerde kullanıyorduk zaman olarak baktığımızda. Ama burada yer olarak baktığımızda on the wall, on the ceiling, tavanda, on the chair, bir yüzey üzerinde, on the bed, on the table, on the shelf gibi yerlerde kullanılır. Arkadaşlar, yer olarak baktığımızda to bir yönelme bildirir. Bakın, to diye bir şeyi kullanmanız gereken yer böyle ileri doğru olması lazım. Okay? İleri doğru bir yön olması lazım. Bazen geriye de olur. Yani back to da olur. Yani şöyle, I'm going to work, to work. Bakın, ileri doğru işe gidiyorum. To school, okula. The school demiyorsunuz. Öğretmen the school der, başka bir konu bu. Öğrenci to school der. Neden? Çünkü öğretmen iş için gidiyor. Yani meslek olarak okula, okul için gitmiyor ama öğrenci okumak için gidiyor. Okay? Onu başka bir derste anlatırım size. To yönelme bildirir. To the station, to London, to the airport, havaalanına, from work, from school, from the station, from London, from the airport. From nedir o zaman arkadaşlar? Demek ki to, E, A yönelme, from ise bir yerden ayrılma ifade eder. Yani from work, işten eve. From school, okuldan eve. From the station, istasyondan şehre. From London to Ankara, Londra'dan Ankara'ya. Çıkış yeridir from. Okay. Into ise arkadaşlar to gibi düşünün. Yönelme var ama içine doğru. Bir şeyin içine doğru hareket bildirir. Walk into the cinema. Sinemanın içine doğru yürümek. Sinemaya girmek. Get into the car. Arabaya girmek. Arabaya binmek. Pour water, pour water into the glass. Bardağa su boşaltmak. İçine doğru. Into'nun tersi out of'dur. Yani nasıl? Bir yerden dışarıya doğru. Yani come out of the cinema. So go into the cinema, come out of the cinema. Get into the car, get out of the car. Drink tea, bakın bu da güzel bir örnektir. Drink tea, çay içmek, out of a cup, bardaktan içmek. Neden out of a cup? Çünkü su bardaktan dışarı çıkıyor. Live round the corner. Round arkadaşlar, round preposition'ı etrafında, çevresinde, köşede anlamı verir bakın. Çevresinde ve köşede. Live round the corner. Köşede yaşıyorum. I have a hedge round the garden. Bahçenin etrafında bir çit var. Demek ki round etrafında.
Beyond çoğu sınavda her yerde kullanılır arkadaşlar. Resmi dilde, yazı dilinde, konuşma dilinde ötesinde demektir. Öte, öte, ötesinde. Yani sözlerin ötesinde, bilmem nelerin, bir bilincin ötesinde. Yani her türlü öte için kullanılabilir. Beyond the river, nehrin ötesinde. Beyond the beach, plajın ötesinde. Beyond the words, yani kelimelerin ötesinde. Beyond, beyond, okay. By arkadaşlar biraz önce görmüştük ama o by farklı bir by'dı. O zaman için kullanılan ence'ye kadar by'dı. Bu by ise by the sea, deniz kenarında. By the lake, yanında anlamı verir. By the lake, göl kenarında, göl yanında. Against arkadaşlar, lean against mesela. Bu örnek güzeldir. Bir şeye dayanmaktır. Mesela lean against the wall. Yani duvara dayanmak. Against, e karşı normal anlamı. Başka bir preposition anlamı. Opposite, karşısında. Opposite. Bir şeyin karşısında. The cinema is opposite our cafe. Yani sinema kafemizin karşısında. Stand opposite me. Karşımda ayakta dur diyor. In front of, önünde. The cat is in front of us. Behind, in front of'un tersi, arkasında. The student behind us. Arkamızdaki öğrenci. Behind the cafe. A garden behind the shop. Dükkanın arkasında bir bahçe. Beside, çok önemlidir bu. Yanında S takısı yoktur bakın. Beside demek next to demek. Yanında demek. Sit beside me. Sit next to me. Beside çok kullanılır. Yanıma otur. Bitişiğime. The restaurant beside our house. Evin yanındaki restoran. Inside, içinde. Her tarafı kapalı. Outside, dışında. Yani için dışı oluyor arkadaşlar. Outside. Outside the house. Evin dışında. Inside the house. Evin içinde. Evet. Thank you arkadaşlar. Bugünkü sunumum bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.